Şimdi e, malum karz Arapçada kesmek demektir. İnsanoğlu malının, varlığının bir kısmını kesip koparıp geri almak üzere, aynısıyla geri almak üzere bir başkasına verdiği için bu işleme karz denmiş. Kesilen, verilen ve daha sonra geri alınan varlığa da karz denmiş. Kur'an-ı Kerim'de, Resulullah'ın hadislerinde karz çok önemli bir e, eylem olarak, davranış olarak kabul edilmiş ve teşvik edilmiş, tavsiye edilmiş, önerilmiş. E, hatta karzla, karz verenle canını Allah rızası için veren şehitlerin bu davranışları birbirleriyle adeta benzetilmiş. Dolayısıyla karz son derece önemli, insani, İslami ve tabii ki ekonomik bir davranış. Ama şunu da unutmadan söyleyelim. Asıl olan varlıklı olmaktır. Yani karza muhtaç olmaktansa karz veren tarafta yer almak asıl önemli olan budur. Ondan dolayı bizler öncelikli olarak kendimizi karz alan değil, karz veren konumunda konumlandırmak için gereken her türlü çabayı, gayreti göstermemiz gerekir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Müminun suresinde müminlerin vasıflarını anlatırken Allah Teala bunların önemli vasıflarından biri وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Zekat verme düşüncesi ile o, o düşünce, o bilinç içerisinde çalışırlar, gayret ederler diye buyurur. Bu anlamda dediğimiz gibi öncelikli olarak karz veren pozisyonda olmak için kendimizi programlayıp o düşünce, bilinç içerisinde finansal bilincimizi de bu şekilde kurgulamamız gerekiyor. Ama her zaman insan karz veren değil, bazen karz alan duruma da düşebilir. Onun için de o zaman duruma göre karz veren, duruma göre karz alan pozisyona düşeceğimizi bilerek bir, kendimizi, bilincimizi buna göre ayarlamalı. İki, finansal ve kurumsal yapılarımızı, organizasyonlarımızı da buna göre oluşturmamız gerekiyor. Ha, bunun yolu nedir? Bir, ayağımızı yorganımıza, yorganımıza göre uzatmalıyız. İki, finansal varlıklarımızı mesela bugünkü finansal dilde e, mümkün mertebe çok aşırı gayri nakdi nitelikli varlıklara değil de nakdi veya yarı nakdi nitelikli varlıklarda da en azından bir kısmını hazır tutmamız gerekiyor ki acil sıcak paraya, nakde ihtiyaç duyduğumuz an başkalarından karz talep etmektense bu likit veya yarı likit varlıklarımızı hemen nakde dönüştürüp ihtiyacımızı giderebilecek bilinç içerisinde işletmelerimizi veya kendi bireysel e, ekonomik yapımımızı buna göre oluşturmamız gerekiyor. Fakat dediğim gibi bazı durumlarda karz talep etme durumuna da düşebiliriz birey olarak, işletme olarak. E, onun için de önce biz varlıklı iken karz vermeliyiz. Karz verilen, veren konumda olmalıyız. Böyle bir müesseselerde, kurumlarda yer almalıyız ki yarın ihtiyaç duyduğumuz an karz talep edebilelim. Yani bunun yolunu oluşturmamız, bunun kurumsal yapısını az önce ifade ettiğimiz gibi Hukuksal yapısını, finansal yapısını oluşturmamız gerekiyor. Ha burada şunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Karz dediğimiz gibi Allah rızası için verilen bir şeydir. Dolayısıyla gönüllülük esasına dayanan bir şeydir. Karz menfaat amaçlı olarak verilemez veyahut da geriye daha bir fazla menfaat sağlamak üzere karz talebinde bulunulamaz veyahut da işin kuralı, matematiği böyle formüle edilemez. Böyle edildiği zaman işte tarihte karz müessesesinden çıkılıp faiz müessesesi ortaya çıkmış olur. Allah Teala karzı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karzı emrediyor, teşvik ediyor, tavsiye ediyor ama faizden de mutlaka kesinlikle kaçınılması, uzak durulması gerektiğini ifade ediyor. Biz bunu bugüne uyarladığımız zaman karz temelli, karz felsefi zeminindeki hukuksal, kurumsal yapılarımızı geliştirmeliyiz. Ama faizli, faiz temelli kurumsal, hukuksal yapılardan, finansal enstrümanlardan mümkün mertebe uzak durmaya ve bunları gidermeleri için gerekli çalışmaları yapmamız lazım. Asıl olan finansal nitelikli alternatif yapılar oluşturmaktır. Yani karza ihtiyacı olan kişi niçin karza ihtiyacı olabilir? Yatırım amaçlı bir karz niyeti mi var? İhtiyacı mı var? Yoksa doğmuş herhangi bir borcunu gidermek için, karşılamak için mi karza ihtiyacı var? Bir, yatırım amaçlı eğer karz talebinde bulunuyorsa kusura bakma, yatırım amaçlı karz talebi olmaz. Olmamalı. Karzla bir yatırım yapılmamalı. Karzla ticari bir faaliyet yapılmamalı ya bunun alternatifi nedir? Kar veya zarar ortaklığı, işte sermaye ortaklığı, emek sermaye ortaklığı dediğimiz diğer finansal ortaklık yöntemleridir. Faizle veyahut da karzla sermaye talebi değil, bu yöntemlerle sermaye talebinde bulunulmalı. Sermayesi olanla projesi olanlar bir araya gelmeli. Buna göre faaliyetlerini yapmalılar. Bu tek işlemlik olabilir, kısa süreli olabilir, uzun süreli olabilir. Tüm bunların ayrı ayrı formüle edilmesi gerekir. Toparlarsak bireysel veya kurumsal olarak karz alan değil, karz veren pozisyonunda olmak için her türlü çabayı, gayreti, finansal, ekonomik tedbiri almamız gerekir. Fakat karza ihtiyaç duyduğumuz zaman da bunu giderebileceğimiz bir kurumsal yapıyı oluşturmamız gerekir. Ve tabii ki karzı da gerek alırken, gerek verirken, gerekse kurumsal olarak bunu yapılandırıp uygularken faiz tuzağına düşmemek için her türlü gayreti, çabayı da göstermemiz gerekir.